Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz. Bed Wars'ta bugün ne yapacağız? Bed Wars'ı anlatayım size öncelikle. Evet. Bed Wars'ta yatağınızı korumaya çalışıyorsunuz. Eğer yatağınız yok olursa siz öldüğünüzde bir daha doyamıyorsunuz. Doğamıyorsunuz. Doyamıyorsunuz, evet arkadaşlar. Yemeğe doyamıyorsunuz. <laughs> Doğamıyorsunuz. Şu an oyunu yeni başladığımız için daha şey değil yani. Daha oyuna girmedik. Takımlarımız da belli olacak. Bu deli ne yapmaya çalışıyor? Boşuna uğraşma çocuğum. Onu kırsam bile hiçbir şey yapamazsın. Deli bu. Arkadaşlar bu arada Bed Wars size de öneririm. Gerçekten az kalsın sizinle konuşurken düşüyordum. Siz de indirin yani, tavsiye ederim. Güzel bir oyun gerçekten. Arkadaşlar hem size bakıp hem de oyun oynayamıyorum onun için. Özür dilerim yani. Biraz neden böyle hiç anlamıyorum. Arada bir susuyorum böyle. Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa benim soracağım sorular vardı. Bu oyunu ben de yeni indirdim biraz. Denemek istedim. Burada arkadaşlık teklifi nasıl gönderiliyor? Gönderilebiliyorsa siz de bana gönderin. Evet arkadaşlar, yeşil takım olduk. Şimdi şurada bir şey yoktur. Ne var kutuda? Hiçbir şey yok. Kutuda hiçbir şey yok ama. Ay arkadaşlar, kamera elim geldi ya. Şimdi ya almayın ayı gibi hepsini, bana da bırakın biraz. Evet arkadaşlar, gözümü kırpıyorum ikide bir, ben de deli oldum. Kim oluyor lan? Ana. Herhalde altın aldım bir tane. Güzel. Şuradan blok alacağım. Hayır, ben de biriktireceğim 24 tane. 4 tane daha alalım. Oraya kule dikeceğim. Bakın. Arkadaşlar şu desteklemek benim çok iyi. Mesela bakın şu var ya. Düştüğünüzde altınıza koyuyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Şunu alalım. Bundan bir de en fazla bir tane alabiliyoruz. Şimdi diyorsunuz ki bu ne? Göreceksiniz şimdi. Bu ne? Bakın arkadaşlar şimdi. Sesli bir oyun. Bir tane koyduğunuzda bir sürü tane. Bakın şöyle çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz.
Okum mu var diyelim. Burada birileri mi var? Atıyorsunuz şöyle. Ama şuradan inmesi çok büyük sorun. Şunu kıralım. Evet, çok rahat bir şekilde indik. Ama şuradan birkaç kişi daha alırsa... Burada kalmış. Oğlum güzel. Blok alalım. Ha bu arada rengimiz neyse bizim burada. Mesela yeşil. Ya bunlar hepsi mal ya bizim takımdakilerin. Ölmüşler bile. Olsun, bir de bayağı bir şey oldu. O buradaki de çabuk kasılıyor ilk defa arkadaşlar. İlk defa çünkü gerçekten başka zaman hiç böyle değil. Şuradan da bir zırh alalım mı? Alalım zırh da. Altınımız şöyle aldık bir tane. Tom yetiyor arkadaşlar. Bakın bayağı güzel bir zırhımız oldu. Şurada bayağı bir birikmiştir. Sesimi yükseltiyorum şimdi. Uzatmayacağım. Sesimi yükselttim değil mi arkadaşlar? Sesimi duymayabilirsiniz diye çünkü arkadan ses geldi. Evet. Arkadan gene ses geliyor büyük ihtimalle size. Ama özür dilerim ya bunu. Gel ya. Araç olarak. Tamam da kameraya geliyor. Deli etti beni ya. Şuradan şuradan şuradan. Zırha girelim. Silahlar. Silahlardan da şöyle aldık mı? Evet. Şuradan da kılıç alalım bir tane. Aa, iki tane oldu. Aha. Kırmızı takımdaki şu son kişiyi de öldürdük mü arkadaşlar kazanıyoruz oyunu. Arkadaşlar arkadan çok ses geliyor biliyorum ama gerçekten bunu engelleyemem. Her videoda söylüyorum. Her videoda arkada ses var. Her videoda var. Bunu engelleyemiyorum maalesef. Arkadaşlar buradaki malların hiçbiri arkadaşıma yardım edeyim diye şuraya durun. Şuraya bir şey bırakmıyor. Bak tam ettiğim gibi. Arkadaşlar bir de burayı ben kapatacağım şöyle girmesinler diye. Kimse girmesin diye. İstemiyoruz arkadaşım ya. Bıktık ya. Her seferinde. Şöyle bir şey. Oh! Arkadaşlar telefon... Ya arkadaşım nasıl bir kameradır ya? İkiye bir elim geliyor şuraya. Şimdi iyi mi?
Allah sana. Allah sana, sen kimin havasına? Kime? Ya ama ya. Tamam, biz de izleriz. Bu kim? Bu da mı izliyor? Evet, bu da izliyor. Uçacağım. Ya ama yatak gitti, biz de öldük ha. Ama mal. Yeşil takım bir kişi kalmış. Kırmızı kişi burada. Bu bizim yeşil mi lan? Dur be. Şu şey bir çek. Kaç abicim, kaç kaç kaç, kırmızıların yerine girmişsin. Bak sakın. İsmi neymiş lan? Hüseyin İsmail. Bak Hüseyin İsmail. Hay bak çocuğum, sakın. Ama sakın. Ölme. Başkalarının yerlerinde kişiler. Kutuda bir şey var mı bakalım, ben de merak ettim. Hadi. Ben açamıyorum. Ya ben açabilseydim çok güzel olurdu ama. Ben bu yeşili takip et. Arkadaşlar bunların ikisi de birbirinden mal kişiler. Bu kırmızı takımdan, bu yeşil takımdan. Bu iki mal birbiriyle birbirlerini öldürmüyorlar yani. İkisi de birbirinden mal. Dili daha doğrusu. Abi ben seni korurum, bekle. Ne oluyor lan? Sen kime bulaşıyorsun? Hello, kime diyoruz? Keşke ben de olabilseydim. Keşke ben alabilseydim. Aldım. Neyse arkadaşlar, bu savaş bitecek gibi değil. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri gene her zamanki gibi çok seviyorum.